Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbim ilmimi ve anlayışımı arttır ve beni salihlerden eyle. Amin. Sevgili Kur'an talebeleri, bir önceki dersimizde tenvin ve sakin nunun hükümlerinden izhar konusunu işlemiştik. Bu dersimizde izhar uygulamaları yapacağız. Kur'an-ı Kerim'den örneklerle öğrendiklerimizi pekiştirmiş olacağız. Öncelikle izhar ile ilgili temel bilgileri hatırlayalım. İzhar demek harflerin arasını ayırmak, birbirinden uzaklaştırmak ve açık okumak demektir. Açık okumak derken neyi kastediyoruz? Tenvin ve sakin nunun içindeki bu n sesini, yani sakin nunun nununu açık okumayı kastediyoruz. Peki izhar nasıl meydana geliyor? Tenvin veya sakin nundan sonra altı boğaz harflerinden birisi olan elif, h, h, ayn, gayn ve h harflerinden herhangi birisi gelirse orada izhar gerçekleşmiş olur. İzharı neden yapıyorduk? Çünkü sakin nun ile izhar harfleri mahreç açısından birbirlerine uzak oldukları için izharla bunu ifade etmiş oluyoruz. Evet, izharın uygulanışını da bir hatırlayalım. Şimdi sakin nunu ve ardından izhar harfini görüyoruz. Bunu okurken iki şeye dikkat ediyorduk. Yani izhar yaparken birincisi hani izhar açık okuma olduğu için buradaki nunu açık ve net olarak okuyacağız. Yani bizi görmeyip de sesimizi duyanlar orada nun okuduğumuzu çok net bir şekilde anlamış olacaklar. Ve tabii akabinde okuyacağımız izhar harfi de açıkça anlaşılır olacak. Birincisi bu. İkincisi, nunda bekleme yapmayacağız. Yani n, e şeklinde değil, dokun geç yapacağız. Yani n, e, N, E şeklinde okumuş olacağız. İzharda bu iki hususa dikkat edersek doğru bir şekilde izhar yapmış oluruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den misaller ile hem uygulamamızı hem de öğrendiklerimizi pekiştirmeye devam edelim. Evet, bir ayetten bir kesit. Şimdi burada tenvini görüyoruz. Şimdi tenvin varsa orada mutlaka tenvin veya sakin nunun hükümlerinden birisi var demiştik. Kendisinden sonra gelen harfe bağlı. Hangi harf gelmiş? İzhar harflerinden H harfi gelmiş. O zaman burada izhar var. Peki ne yapacağız? Öncelikle açık ve net okuyacağız. Neyi? Oradaki nunu demiştik ve nunda bekleme yapmayacağız. Şimdi tenvinde herhangi bir nun görmüyoruz ama okurken ortaya çıkıyor. Yani okurken var. Alimun, alimun aslında sakin nunun nunuyla eşdeğer. Alimun derken oradaki nunu açık ve net okuyacağız. Sonra beklemeden dokun geç yaparak izhar harfini okumaya geçeceğiz. Alimun he, mun he, alimun hakim. Vallahu alimun hakim.
Şeklinde izharı uygulamış olacağız. Evet, bir misalle daha ilerleyelim. Sıkça okuduğumuz ezberimizde olan Felak suresi. Şimdi tenvin ve sakin nunun hükümlerinden sadece izharı işledik ama önceki dersimizde tenvin ve sakin nunun nasıl meydana geldiğini öğrendik. Dolayısıyla değillemelerle izharı görmeye çalışalım. Bu biraz daha kavrayışımızı farklı yönden geliştirmiş olacaktır. Şimdi Felak suresinde ne arıyoruz biz? Sakin nun arıyoruz ve tenvin, yani iki esre, iki ötre ve iki üstün. Yani bunların olduğu bir yerde meydana gelen bir kural arıyoruz. Şimdi bir okuyalım bakalım mesela. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Burada tenvin de yok, sakin nun da yok. Ama min şerri derken min, bakın burada bir sakin nun gördük. O zaman orada bir tecvid kuralı vardır. Kendisinden sonra gelen harfe bağlı. Kendisinden sonra bir izhar harfi mi geldi? Hayır, izhar harflerini aşağıda görüyorsunuz. Şin harfi gelmiş. Şin harfi neydi? İhfa harfiydi. O zaman burada ihfa var. Şimdi ihfa üzerinde durmayacağız elbette ki. Konumuz izhar. Ama bir ön hazırlık yapmış oluyoruz. Diğer konulara da tenvin ve sakin nunun hükümlerini bu konuyla ilgili ön bilgimizi pekiştirmiş oluyoruz. Devam edelim. Min şerri ma halak. Burada herhangi bir tenvin ya da sakin yok. Yine ve min şerri, min şer. Bakın burada yine sakin nun var. Yine sakin nundan sonra şin harfi geldi. Bu bir izhar harfi değil, ihfa harfidir. O halde burada ihfa var. Evet, şimdi bir tenvin gördük. Mesela iki kesra, gasikin. Burada ne olduğuna bakalım. Tenvinden sonra gelen harf elif. Elif ne harfiydi? İzhar. O zaman burada izhar var diyeceğiz. Nasıl uygulayacaktık izharı? Gasikin izâ kin i. Bakın nuna dokun. Yani tenvinin içindeki nuna dokun ve geç. Gasikin izâ vekab ve min şerri gasikin İzâ vekab. Gasikin izâ qin izâ. Orada bekleme yok. Yani şöyle yapmayacağız. Gasikin izâ. Bu yanlış olur, hata olur, izhar olmaktan çıkar. Evet, devam edelim. Yine bakın burada sakin bir nun gördüm. Sakin nundan sonra şin harfi gelmiş. Şin harfi ihfa harfi olduğu için burada ihfa var diyeceğiz. Bu ayette başka da bir şey yok. Hani tenvin ya da sakin nun yok. Ve min şerri, yine bakın sakin bir nun gördüm. Yine şin harfi geldi. Yine ihfa var. Fakat şurada bir tenvin var. Tenvinden sonra elif geldi yine. Elif bir izhar harfidir. Dolayısıyla burada izhar yapacağız. Hasidin izâ, hasidin i. Ve min şerri hasidin izâ hased.
Evet, bu şekilde izhar yapmış olacağız. Evet, bir misalle daha ilerleyelim. Yine iyi bildiğimiz İhlas suresi. Kul huvallahu ahad. Burada herhangi bir tenvin yok. Ayet sonunda o sadece var ama biz orada zaten durduğumuz için sükun üzere durduk. Burada herhangi bir kural yok. Allahu samed, tenvin ve sakin nun yok. Lem yelid ve lem yulad. Burada da herhangi bir tenvin ve sakin yok. Ve lem yekun le. Bakın sakin nun gördüm. Kendisinden sonra lem harfi gelmiş. Lem harfi idgamı bila gunne harfi olduğu için burada idgamı bila gunne var diyeceğiz. Kufuven, bakın iki üstün gördüm. Tenvin. Tenvinden sonra gelen harf elif. Elif bir izhar harfi olduğu için burada izhar oldu. Peki nasıl okuyacağız? Kufuven ahad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kufuven ahad. Evet, bir misal daha verelim. Evet, Tebbet suresi 2. ayet. Ma agna anhu. Sakin nun gördüm. Kelimenin ortasında olabilir, fark etmez, sonunda da olabilir. Şimdi sakin nundan sonra gelen harfimiz H harfi. H harfi bir izhar harfidir. Dolayısıyla burada izhar var. Açıkça okuyacağız. Anhu, anhu, ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Evet, yani sakin nun ile izhar harfi aynı kelimede de yan yana gelebilir. Farklı kelimelerde de yan yana bilir. Bu sakin nuna özgü bir durum. Evet, Kevser suresi ile ilerleyelim. İnna a'taynâkel kevser. Burada herhangi bir tenvin ya da sakin nun yok. Fesalli li rabbike venhar. Bakın ven derken sakin bir nun gördüm. Sakin nundan sonra H harfi gelmiş. H harfi bir izhar harfidir. Dolayısıyla burada izhar var. İzhar yapacağız. Yani açık okuma yapacağız. Venhar. Fesalli li rabbike venhar. Dokun geç nuna. İnne şâni'eke huvel ebter. Burada herhangi bir tecvid kuralı yok. Hani özellikle kısa sureleri sıkça okuduğumuz için kısa surelerdeki izharları görmeye çalıştık. En çok okuduğumuz Fatiha suresi 7. ayette Sıratallezine en'amte. Bakın sakin nun var. Sakin nundan sonra izhar harflerinden ayn harfi geldi. İzhar yapacağız burada. En'amte, yani açık okuma yapacağız. Sıratallezine en'amte. En'amte. Nuna dokun. Nunu açıkça oku. Sonra beklemeden izhar harfine geç. Evet, şöyle birkaç yere daha bakalım. Mesela şu kelimede bir izhar var mı? Var. Sakin nun görüyoruz. Limen harabe. Sakin nundan sonra izhar harflerinden h harfi geldi. Limen harabe.
Harabe. Evet. Yine in eradna, in e. Sakin nundan sonra yine izhar harfi elif geldi. İn e şeklinde. Lemescidun u. Tenvinden sonra izhar harfi elif geldi. Lemescidun ussise şeklinde izhar yapıyoruz. Yine burada bir izhar var. Min evveli, min evveli. Nunu açık oku, dokun, geç. Min evveli. Yine yevmin ehakku, yevmin e, min e. Yine şöyle en sonda efemen essese, men e, efemen essese şeklinde izhar görmüş oluyoruz. Evet kıymetli Kur'an talebeleri, izhar uygulamaları burada sona erdi. Siz de Kur'an-ı Kerim'i açıp kural belli, basit uygulamasını da biliyorsunuz artık. Kendinizi geliştirmek için pratik yapabilirsiniz. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.